Dersimiz arkadaşlar dosya yükleme, yani upload edildiği zaman bu dosyanın bir takım değerlerini nasıl alacağımızı göstereceğim. Örneğin index.php diye bir dosya açıyoruz dersler klasörümüze. Örnek olarak size işlemi yapalım. Bir form açayım. İlk önce formumuzu açalım. Actionlayacağımız sayfa örneğin yükle PHP dosyası olsun. Yükle PHP dosyasına göndereceğiz. Metot olarak post metodunu seçiyoruz arkadaşlar. Ve ben buraya <clears throat> şöyle bir tablo açıyorum. Şöyle genel görünümde dosya resmi ya da dosyayı seç diyelim. Ekle bölümünden arkadaşlar dosya yükleme bölümünü seçiyoruz. Bakın burada göz at butonunu kendisi otomatikmen yerleştirdi. Kod alanında input type file. Bakın önceden biz buraya text diyorduk değil mi? Eğer text yaparsak bakın ekranda text butonu görünecek. Tip file dersek ne olacak? Göz at butonu oluyor. Fakat bilmemiz gereken burada bir enctype diye bir bölüm var. Enctype multipart form data. Yani bu da bir dosya yüklemeneceğine dair datanın geleceği yolu belirtir. Burada file seçeneği ve bir name var. Bunun ismine dosya diyorum arkadaşlar. Ve bir satır aşağıya atıyorum. Burada bir input type submit butonu oluşturacağım. Submit diyorum. While değeri de yükle diyelim. Tablo seçeneklerinden şu kenarlıkları kaldırayım. Evet. Localhost'umuzdan index.php dosyamızı çağırıyoruz. Localhost dersler klasörünü çağırdığımız zaman bakın göz at butonuyla bu şekilde bir bilgisayarımızın içerisine gireceğimiz bir sistem oluştu. Şimdi arkadaşlar burada biz ne yaptık? Metot olarak post seçtik. Enctype bölümünde multipart form data bölümü kodlandı otomatikmen. Biz File input'unu yerleştirdiğimiz zaman, yani ekle butonundan ekle menüsünden dosya yükleyi seçtiğimiz zaman otomatikman form tagının içerisine multipart form data bölümünü kendisi ekledi. Bunun bir dosya yükleme formu olduğunu da belirtti. Biz yükle PHP dosyasına göndereceğiz. Hemen yükle PHP dosyamızı açıyoruz. Yükle PHP. PHP taglarımızı açıyoruz arkadaşlar. İlk başta dosyanın geldiği kaynak yerini tespit edeceğiz arkadaşlar. Buna kaynak diyoruz. Kaynak eşittir. Bakın, normal bir text alanında olsaydı post metoduyla çekecektik bunu. Ne diyecektik? Dosya adı diyecektik. Eğer orası bir text bölümü olsaydı. Ama bu bir dosya olduğu için arkadaşlar post ya da get ile çekmeyeceğiz bunları. Bunu files bu fonksiyon ile çekiyoruz arkadaşlar. Bunun iki tane alanı var. Files fonksiyonunun iki tane, yani bu süper, süper global. Bununla arkadaşlar iki tane alanı var. Bunun birinci alanı dosyanın kaynak adı, name adı. İkinci alanı da neyini çekeceğimiz, dosyanın hangi bölümünü çekeceğimiz. Birinci alanda ne yazdık arkadaşlar? Burada bir name belirttik değil mi? Dosya ismini belirttik. Buraya dosya diyorum arkadaşlar. Dosyanın neyini çekeceğiz? Temp name. Nereden geldiğinin adını çekeceğiz. Şöyle yapalım. Echo dosyanın geldiği yer kaynak diyorum. BR atıyorum. Localhost'undan göz attan seçiyorum. Mesela şöyle bir dosya seçtim. Yükle diyorum. Bakın dosyanın geldiği yer burası. Temp dosyasının geldiği bölüm. Ve buradan arkadaşlar ikincisi dosyanın adı. Dosya adı. Adı eşittir. Files dosya name echo dosyanın adı. Dosya adı diyelim. Geri dönüyorum. Buradan size şöyle bir şey belirteyim hemen. Örneğin arkadaşlar size nasıl bir şey yapalım?
D klasörümüzden farz edelim şöyle bir resim alalım. Masa üstüne yerleştirelim. Mustafa Ocak isimli bu resmi alacağız. Ve masa üstünden bu Mustafa Ocak resmini yükle diyorum. Bakın arkadaşlar, geldiği yer, fakat burada bir problemimiz var. Dosya adı değişkenini aldık. Fakat name'ini ekrana yazdırmakta yanlış bir değişken kullanmışız. Şimdi geri dönüp aynı şekilde resmi seçip yükle dediğim zaman Mustafa Ocak JPEG formatında, JPG formatında değil mi? Mustafa Ocak JPEG. Bakın şuradan da göstereyim hemen. Fakat bu formatın uzantısını JPEG olarak ekranda görüyoruz. Fakat arkadaşlar dosya tipi JPG olarak gelmez. Hemen bakıyoruz. Dosya tipi eşittir files dosya type, yani tipi. Echo dosyanın tipi. Dosya tipi. Geri dönüyorum. Göz at butonundan resmi seçiyorum. Gönder diyorum. Bakın image dosyası ve PJPEG formatında geldi. Dosyanın tipi bu şekilde. Bir de dosyanın boyutunu alalım. Dosya boyut. Şöyle bunların ismini de kısaltayım. D boyut diyeyim. Eşittir. Files dosya size boyutu arkadaşlar. Echo dosyanın boyutu. D boyut dedik. BR atalım. Geri dönüyorum. Yükle diyorum. Yükle. Bakın burada dosyanın kilobyte değerini verdi arkadaşlar. Yani şöyle de yapabiliriz. Kilobyte boyutunda. Geri dönüyoruz. Evet, bu şekilde dosyanın boyut byte değerini aldık. Pardon, özür diliyorum. Byte değerini aldık. Şimdi arkadaşlar burada bir kontrol yapabiliriz. Mesela if deriz ki Dosya tipi değilse eşittir. Ne yapmıştık arkadaşlar? Bakın burada bir tip aldık değil mi? Değilse bu formattan echo center hata, yüklemeye çalıştığınız dosya resim dosyası değil. Yükleyebileceğiniz dosya formatı JPEG olabilir. Uzantılı olmalıdır diyelim. Else if diyorum. D boyut büyükse şu değeri alalım mesela. Bundan büyükse ya da büyükse bu değerden echo yazısını tekrar buraya alıyorum. Hata, yüklemeye çalıştığınız dosyanın boyutu çok büyük. En fazla byte büyüklüğünde dosya yükleyebilirsiniz diyelim. Else bu kontrollerin dışında işlemler doğruysa bunları ekrana yazdıralım. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Göz at diyorum. Yükle diyorum. Bakın şu anda herhangi bir problem yok. Fakat farklı bir dosya seçeyim size. Örneğin ne yapabilirim? Şöyle bakayım. Bunlar bizim GIF formatı arkadaşlar. Mesela bu formatı değiştireyim. Alayım buraya masa üstüne. Geri dönüyorum. GIF formatında bir dosya alıyorum. Hata, yüklemeye çalıştığınız dosya resim dosyası değil dedi. Yükleyebileceğiniz dosya formatı JPEG uzantılı olmalıdır. Tamam diyoruz. Mustafa Ocak isimli JPEG dosyamızı aldık. Ekrana yazdırıyoruz. Peki buradaki değeri, şu size değerini yapsaydık ne olurdu? Geri dönüyoruz.
Şu an hata yok. Niçin hata yok? Kayıt mı yapmadık bunu? Buradaki değer yüksek. Şöyle bir şey yapsak. Kontrolümüzde bir hata var. Else if şuradaki parametremize bakalım. 30 kilobyte 32 byte diye belirtilmiş. Tamam. Şu byte değerinden yüksekse diye ne yapacağız? D botu yazmışız arkadaşlar. Biz de diyoruz ki bu niye böyle olmuş? D boyut olacaktı. D boyut 30.000 dersek geri dönüyorum. Evet, hata yüklemeye çalıştığınız dosyanın boyutu çok büyük. En fazla 30.000 byte büyüklüğünde dosya yükleyebilirsiniz. Bunun değerini 31.000 yaparsam dosya yüklenecek. Çünkü 31.000 byte'ın altında bir değeri var dosyamızın. Gördüğünüz gibi dosya 30.987 byte boyutunda. Evet, bu kontrolleri de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde aynı bu formatın üzerinden devam edip dosyayı bir yere kaydetmekten bahsedeceğim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.